Merhabalar, Migros TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben astroloji uzmanı Hande Kazanova. Ağustos ayını konuşacağız. Gökyüzü etkileri bize ne gibi senaryolar hazırlıyor? Şimdi hepsini anlatmaya başlayacağım. Ama anlatmaya başlamadan önce henüz Migros TV'ye abone olmadıysanız lütfen abone olunuz, bildirimlerinizi açınız ve buraya yorum bırakmayı ihmal etmeyiniz. Videomuzu beğeniyorsanız etrafınızdaki insanlara da lütfen bizden bahsediniz. Evet, hepimizin beklediği bir ay Ağustos ayı. Birazcık daha yazın modunu üzerimizde hissetmek istiyoruz. Biraz daha neşelenmek istiyoruz ama neler olacak acaba Ağustos ayı içerisinde? Bir kere 28 Temmuz'da Aslan Burcu'nda oluşan yeni ayın etkilerini Ağustos'un 12'sine kadar göreceğiz arkadaşlar. Aslan Burcu'nda oluşan yeni ay, Aslan Burcu'nun konu ve temalarını hayatımızda ön plana çıkartacak. Aşka, keyfe, mutluluğa, sanatsal faaliyetlere, kreatif işlere ya da sporla ilgili konu ve olaylara, gençler, çocuklar, onların eğitim alanları ile ilgili konuların hızlandığı bir dönem. Aslan Burcu özellikle yaz döneminin sabit dönemini temsil ettiği için hayatın tadını tuzunu çıkartmak, eğlenceli konu ve olaylarla uğraşmak anlamında da çok önemli. Ama tabii ki Aslan Burcu liderlerle çok bağlantılı. Aynı zamanda tüm dünya genelinde liderleri konuşacağımız, herkesin biraz diğer insanlara patronluk tasladığı, ben kimim biliyor musun tavırlarına girdiği de bir dönem olabilir. O yüzden içimizden gelen bu coşkuyu iyi kullanmamız gerekecek bu ay içerisinde. Eğer bunu yapabilirsek harika işler çıkartma potansiyelimiz var. Ağustos ayının ilk 10 günlük dönemi gerçekten çok önemli. Hemen 2 Ağustos'ta Mars'ın Uranüs'le ve Kuzey Ay düğümüyle kavuşumu hızlı ani beklenmedik durum ve olayları da karşımıza getirebilir. Hepimiz farklı alanlarda yaşayacağız bunları. Bütün bunları merak ediyorsanız yapmanız gereken burç yorumu videolarımızı takip etmeniz. Orada hangi alandan yana bu etkiyi alacağınızı çok net bir şekilde anlatıyorum. Ama genel itibariyle baktığımızda, dünya astrolojisi gözüyle baktığımızda Mars-Uranüs kavuşumları, hızlı ani olaylarla bağlantılı, zaman zaman beklenmedik durumlar, hem hava koşulları hem biraz ne derler doğal afetlerle de bağlantılı konu ve olayları karşımıza çıkaracak. Tabii ki Boğa burcu olduğu için yeme, içme, tarım, özellikle gıda, bunlarla ilgili konu ve olaylarla da ilgili olacağız hemen Ağustos'un başında. Boğa burcu para demek, parasal konular da Ağustos'un ilk 15 günlük süresince hayatımızda yer edebilir.
Hemen şöyle bir baktığımda 7 Ağustos civarı dikkatli olmakta fayda var. Evet, korona hayatımızın gündemine yeniden girmek üzere tüm dünya genelinde çeşitli açıklamalar var ülkelerden, Almanya'dan, İngiltere'den. En azından hani dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Tam da 7 Ağustos civarı önemli girişimlerinizi başlatmak anlamında bizi çok da desteklemeyecek bir süreç. 9 ve 11 Ağustos tarihleri hızlı ani olaylar ve durumlara açık olacağız. Ve tabii ki bu dönem içerisinde aslında 12 ve 13 Ağustos civarı 16 Mayıs'taki tutulmanın tetiklenme noktaları devrede olacak. Bir bakmanızı istiyorum. 16 Mayıs civarı neler yaşadınız, hayatınızda neler vardı? Bu konu ve olaylar Mars tarafından tetiklenecek. Mücadeleci koşullar devreye girecek. Hızlı, aktif olacağız, hırslanacağız. Hayatımızda yapmak istediğimiz, atmak istediğimiz adımlarda bazı engeller ve sıkıntılarla karşılaşabiliriz bu dönem içerisinde. Ama ne yapacağız? Sakinliğimizi korumaya çalışacağız bu dönemde. Şimdi böyle çok arka arkaya böyle olumsuz gibi gidiyormuşum gibi gelebilir ama gökyüzünde önemli uyarılar var. 12 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek ki bu dolunay yine Satürnyen bir dolunay. Ciddi olmamız, disiplinli olmamız gereken bir dolunay olacak. Toplumsal konu ve olaylarla daha fazla ilgili olabiliriz. Bilim, teknoloji, aynı zamanda keşifler, insanların adalet duygusu, hak, hukuk, bunlarla ilgili konu ve olaylar hayatımızda hızlanırken yaz dönemi insanların kendi yapacakları konularda özellikle astroloji çok da güzel bir mekanizma, bir sistem. Mesela hep yangınlar, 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 hep bunlardan bahsettik. Bu dönem içerisinde yangınlara da ekstra dikkat etmemiz gerekecek. Yine ateşli hastalıklar vesaire, bunlarla ilgili konularda yine 12 Ağustos civarı, 12-13 Ağustos civarı gündemimize yerleşebilir. Haydi güzelliklere geçelim. 15 Ağustos'tan sonraki dönem gerçekten hayatın daha güzel algılayacağımız bir dönem olacak. Önemli kişisel girişimlerinizde hızlı ilerlemeler devreye girerken 16 Ağustos civarı her tür konuda kendimizi ifade etmek, aynı zamanda işbirliklerine açık olmak, önemli iş bağlantıları kurmak anlamında bizi destekleyecek. 20 Ağustos'ta enerjimiz değişecek arkadaşlar. Enerjiyi temsil eden Mars'ın İkizler Burcu'na geçişiyle beraber önümüzdeki 7 ay boyunca yakın çevre bağlantıları, iletişim, satış, reklam, tanıtım, pazarlama, dijital platformlar ya da İkizler Burcu gibi fikirlerin ön plana çıktığı bir süreç olabilir. Bu dönem kendi fikirlerimizi başka insanlara kabul ettirmek, bunları hayata geçirmek üzere harekete geçebiliriz. 30 Ekim'e kadar önemli konularda ve bu saydığım alanlarda hızlı adımlar gündeme gelebilir. Sadece yapmamız gereken bu süreç içerisinde Çok başkalarını dinlemeden hareket etmemeye, tartışmaları körüklememeye özen gösterelim. 27 Ağustos'ta Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek ki Başak Burcu verimlilikle çok bağlantılı. İşte yeni döneme merhaba derken, Eylül ayına giriş yaparken 27 Ağustos'ta Başak Burcu'nda oluşacak bir yeni ayla giriş yapacağız. Verimli olmak, aynı zamanda muhasebe gibi konuları, parasal konuları gözden geçirmek, bunlarla ilgili alanda daha fazla hizmet sektörü, çalışanlar, iş hayatı ile ilgili konularda önemli düzenlemeler yapmak hayatımızda ön plana geçecek. Kısaca Ağustos ayını sizler için özetlemeye çalıştım. Yorumlarınız gerçekten bizim için çok değerli. Bu verdiğim tarihlere bir bakın bakalım, hayatınızda önemli gelişmeler olduysa, benim söylediklerimle çakışan, tutan bazı noktalar olduysa lütfen buraya yorum bırakmayı da ihmal etmeyin. Hızlı bir Ağustos ayı bizi bekliyor. Bu hızlılık içerisinde hani hayatın tadını, tuzunu çıkardığınız, sevdiklerinizle bir arada olduğunuz, herhangi bir olumsuzluğun ayağınıza ya da hayatınıza değmediği bir Ağustos ayı diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.